Şş. Ben sana demedim mi Ateş'e git söyle diye?
Dedin abi.
E niye dinlemiyorsun oğlum?
Abi sen her şeyi doğru mu yapıyorsun ya?
Vay. Mantığa bak mantığa. Siz de Kızılderilileri kestiniz.
Nasıl?
Rus demiş Amerikalıya. Bizim trenler hiç gecikmez demiş. Sonra bakmışlar trenler gecikmiş. Ee demiş İvan ne oldu? Gecikti demiş. Öyle demiş işte Kızılderilileri kestiniz Tom. Seninki de o hesap. Oğlum benden mi konuşuyoruz, senden konuşuyoruz.
Abi ne diyorsun ya, gözünü seveyim.
Gideceksin, Ateş'le konuşacaksın. Sizin ikinizin birlikte olmasına Ateş mutlu olmayacak mı? Ya en çok Ateş'in mutlu olması lazım oğlum. Senin kardeşin, dostun. Gideceksin, konuşacaksın, anlatacaksın. Aile böyle kurulur. Tamam. Suyu seviyor musun sen?
O nasıl laf abi? Tabii ki seviyorum.
İyi, aferin. Koca gelle. Ha? Koca gelle. Hiç abini dinlemiyorsun. Sonra yandım abi, yandım abi.
Günaydın.
Bize müsaade etsene Faryalı abiyle bir şey konuşacağım.
İçeride zaten işlerim vardı.
Biliyordun sen de değil mi?
Neyi? Sen bildiğini mi?
Biliyordun.
Bilmiyordum, görüyordum. Sen gördüğün gibi.
Ev işini ne yaptın abi?
İyi. Hallediyorum ev işini. Merak etme sen.
Abi. Bora bu arsayı Haydar'dan almış.
Ne olmuş, ne olmuş?
Ya Haydar bu arsayı Bora'ya satmış işte.
Olur mu canım öyle şey?
Hani hallediyordun abi?
Öyle dedi Haydar.
Hallolmamış işte, satmış.
Emin misin koçum?
Evet abi.
Puh, ben onun adamlığına be.
Ya dur abi dur bir dakika dur tamam. Ben bir şey düşünüyorum, bir dinle ya. Bak şimdi bir kurul gelecekmiş. Buraya inşaat izni verecek olan kurul.
Gidip Bora'nın onlara baskı yapmasını önleyeceğim ben. Halledeceğim.
Nasıl yapacaksın?
Ya gideceğim işte. Bora'nın elindeki tüm bilgileri alacağım. Elinde hiçbir şey kalmayacak.
İyi.
İyi mi? Bir şey demeyecek misin yani?
Yok, güveniyorum sana koçum. İyi.
Eyvallah.
Benden bir şey istiyor mu?
Yo sen zaten buradasın abi. Bir şey istersen biliyorum yani burada oldu.
Oğlum, bu Bora'yla kendini tehlikeye atma da.
Anne ben...
Tamam tamam. Biz konuştuk. Ateşle konuştuk biz. Değil mi?
İyi o zaman tamam. Abi otel bende, ev sende. Tamam mı? Hadi haberleşiriz.
Dediğin gibi çıktı.
Kelebekle suyu da öğrenmiş. Gece kendini ötelenmiş hissediyor. Ben buradayım, ben buradayım diye bağırıyor.
Hay Allah. Ters bir şey olmuş olmasın aralarında.
Bir şey olmaz. Merak etme.
Sen nereye çay koydun?
Ben de bir Haydar Efe ile konuşacağım.
Satmış mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.